Diyorum ki MHP kuşatılamaz, rehin alınamaz. 25 yılda dağda gezenlere Türkiye'yi bölmek istetiyorsanız 50 yıl dağda gezmeye hazır olup Türkiye'yi böldürmeyen Milliyetçi Hareket'e de isteğini vereceksin. Milliyetçi Hareket'in ne kadar yanlışı, günahı, hatası var da buradan uzaklaşıyorsan bu yanlışı, bu hatayı, bu günahı kabullenen bir genel başkan var. Davandan hesap sorma. Davaya inananlardan hesap sorma. Türkiye'nin çözülüşüne fırsat verme. Soracağın hesabı gel genel başkandan sor. Bir askerin kafasının kesilmesi tarih ve izahı olmayan canavarlık. Her şey bir yana. Hayatını kaybetmiş bir Mehmetçiğin başında bozkurt işaretiyle fotoğraf çektirip sosyal medyada paylaşan iblis uşağı yaratık nedeyse bulunup darbecilerle birlikte cezalandırılmalı.